Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra bir yolculuk videosunda daha birlikteyiz. Yanımda Doğukan Civelek var.
Merhabalar.
Bugünkü yolculuğumuz Antalya'ya olacak. Biraz deniz görmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki normal bir yolculuk geçirmeyelim. Alacabel yolundan sonra bir kalabalık, araç kalabalığı ve bir jandarma çevirmesi tarafından durdurulduk.
Çevirme sonucunda dinamitle yol çalışma patlaması mı bir şeysi yapacaklarmış, anlamadık biz de. Ee, bayağı trafik oluştu. Bekleyeceğiz herhalde uzun bir süre burada.
Bir süre burada bekleyeceğiz patlama sonuna kadar. Evet arkadaşlar, araçtan indik çünkü hava çok sıcak. Hiç Şubat ayının sonunda gibi değil, o yüzden araçtan indik, bekliyoruz. Yaklaşık kırk beş dakikalık beklemenin ardından
Patlatılan bölge.
patlatılan bölgeye geldik. Trafik akışı başladı. Evet arkadaşlar, şimdi Antalya'ya geldik. Kepez ilçesinde Ramazan Bey'in misafiri olduk.
Evet, e, sponsorsuz bir video.
Evet, Elvin Mobilya'dayız. Elvin Mobilya'nın Antalya şubesi mi abi?
Evet, Antalya Şubesi Elvin Mobilya C E O'su.
Şimdi akşam akşam olmasını bekliyoruz. Akşam olunca Ramazan Bey'in iş çıkışında yemek yemeye geçeceğiz.
Güzel bir planımız var bu akşam için.
Bu akşam için güzel bir planı varmış.
Evet, kesebiliriz artık.
Onu göreceğiz.
Kestik.
Herkese günaydın. Gene az çekimli bir vlog oluyor. Şimdi kahvaltımızı yapıp yola çıktık. Nereye gidiyoruz?
Abi Antalya'nın en büyük A V M'lerinden Dipo'ya gidiyoruz.
Dipo'ya gidiyoruz.
O kadar büyük, en büyük değil ki orası.
Ee, outlet out en büyük değilmiş.
Değil, en büyük şey değil mi?
Adamın milyonu niye bozdu?
Mall of Ankara.
En büyük en büyük değilmiş. Neyse önemi yok işte, gidiyoruz. Ramazan Bey alışveriş yapacakmış. Biz de bir şeyler bakınacağız. Sonra bir denize veya bir sahil kenarına gideceğiz. Bir deniz göreceğiz. Huzur bulacağız.
Güzel bir gün bizi bekliyor.
Şimdilik böyle. Gene arabada, videolar hep arabada çekiliyor fark ediyorum ama akşam gene kamerayı arabada unutmuşuz. O yüzden bu video da şu anlık arabada çekiliyor. Evet arkadaşlar, Konyaaltı sahildeyiz.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Burada biraz vakit geçirelim dedik çünkü burası gerçekten çok güzel.
Sosyalleşiyoruz, sosyal mesafeli.
Güzel, güzel videolar çektim.
Tamam.
İnşallah yani güzel gibi geldi ama bakalım editte daha iyi ortaya çıkar. Böyle işte bayağıdır yürüyüş yapmıyorduk. Yürüyüş yapıyoruz. Şunu şöyle açayım. Yalnız Antalya'da maske kullanımı gerçekten çok az. Yani sokakta insanların çoğu maske takmıyorlar. Ben de hızlı yürüdüğüm için biraz daraldım. Evet. Ama burada vaka sayıları da sanırım düşük. O yüzden olabilir ama sonuç olarak hala korona bitmedi.
Evet, onun da etkisi var. Social Point çek de konuşalım. Social Point açık bu arada.
O yüzden maskelerimizi takalım. Bu da bir kamu spotu. Şuraya bir yere bir kamu spotu yazarım artık.
Oğlum insanların bakması normal mi şu an? Çok kişi bakıyor. Sinirim bozuldu.
İnsanlar, insana git YouTube, insanlar hiç YouTube görmemişler.
Çok çok bakan var.
O yüzden bakıyorlar. Doğukan da utandı biraz.
Evet. İnsanlar bakıyor, tepki veriyorlar, tepki.
Evet, devam edelim.
Ne çekiyorlar ya? Oğlum oturuyorlar lan.
Evet arkadaşlar, şimdi bir ev parodisi çekiyoruz. Buyurun. Ramazan Bey, lütfen açar mısınız? Konya'dan çaldığınız paraları buraya mı getirdiniz? Ramazan Bey, lütfen açar mısınız efendim?
Kardeşim lütfen gider misiniz kardeşim?
Efendim lütfen açar mısınız? <laughs> Evet, buyurun. <laughs> Ev videosuna <laughs> ev videosu
Lütfen çıkar mısınız?
Teşekkür merhabalar.
çekiyoruz. Evimiz böyle. Görüldüğü üzere. Evet, bir de ev videosu da ekleyelim. Buradan da üst kata çıkılıyor. Şuradaki merdivenle üst kata çıkılıyor. Ama özel olduğu için oraya çıkamıyoruz. Orada da Ramazan Bey'in odası var. Evet arkadaşlar, <laughs> seyahat vlogumuz ev vloguna döndü. Evet, bu arada Ramazan Bey geliyor. Kendisiyle konuşmamız gereken konular var. Buyurun Ramazan Bey, buyurun.
Kardeşimizi Konya'da da çektiniz, burada da çekiyorsunuz.
Efendim bu evi nasıl aldınız?
O beni ilgilendirmez.
Gelin efendim şöyle buyurun.
Abi bak beni her yerde çekiyorsunuz.
Abi bu evi nasıl aldınız?
Ben çalışıyorum abi. Ben çalışıyorum. Lütfen arkadaşa da söyleyin kamerayı kapatsın.
Siz, siz nasıl olduğunu söyleyin, biz de çekelim ve yayınlayalım anında.
Abi lütfen beni çekmeyin lütfen abi.
Kardeşim kameraya dokunma. Dokunma.
Herkese üçüncü günden merhaba. Sizin de az önce izlediğiniz üzere üçüncü gün sabahtan Lara plajına gittik. Biraz deniz gördük. Su güzel. Hava çünkü burada çok sıcak. Buraya gelirken bu kadar sıcak bekliyor muyduk? Beklemiyordum açıkçası. Ama burası cidden çok sıcak. Denize giriliyor yani. Sonra Terra City'ye gittik. Terra City'de bir sinir topu aldık. Elim için. El kasları güçlensin diye. Şimdi oradan da çıktık. Burada Nike'ın fabrika satış mağazası varmış. Oraya gideceğiz. Belki ucuz bir şeyler bulur da alırız diye. <laughs> Hem de vakit geçiriyoruz akşama. Bakalım bu akşam yemeği kendimiz yapacağız. Ne yapacağız, neler yapacağız göreceğiz. Herkese yeni günden günaydın, merhabalar. Dün akşam saatlerine döndüğüm için videoya bir kapanış çekmemiştim. Yoğun geçen dönemin ardından biraz kafa dağıtmaya ve deniz görmeye Antalya'ya bir yolculuk yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben yolculuktan çok keyif aldım. Umarım siz de videodan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.